Evet arkadaşlar, e, tekrardan hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar neye bakacağız? Savaşlara bakacağız. Hangi savaşta başlıyoruz? Trablusgarp Savaşı'nda başlayacağız. Konu başlığımız ne? Mustafa Kemal Trablusgarp'ta. Direkt milli eğitim arkadaşlar bu şekilde aldığı için bu şekilde alıyorum. Aslında ne işleyeceğiz burada? Trablusgarp Savaşı'nı işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. E, Trablusgarp günümüzdeki İtalya, e, özür, e, günümüzdeki Libya, İtalya saldırıyor. Tamam. E, yani Trablusgarp'ın günümüzdeki Libya ülkesi olduğunu bilelim arkadaşlar. Kaç yılında yapılacak Trablusgarp Savaşı arkadaşlar? bin dokuz yüz on bir yılında. Şimdi e, Trablusgarp Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki kalan son toprağı bin dokuz yüz on bir yılında. E, peki Trablusgarp Savaşı'nın sebebi ne? Trablusgarp Savaşı'nın sebebi şu arkadaşlar. İtalya siyasi birliğini geç tamamladığı için sömürgecilik yarışında geç kalmış. O yüzden sömürgecilik arkadaşlar yapmak istiyor. O yüzden de Osmanlı'nın kendisine en yakın toprağı olan Kuzey Afrika'ya saldıracak. Yani demek ki Trablusgarp Savaşı'nı kiminle yapıyor? Osmanlı İtalya ile yapıyor. Savaşın sebebi ne arkadaşlar? İtalya'nın sömürge arkadaşlar arayışı. Yine aldım buraya bakın. bin dokuz yüz on bir Trablusgarp Savaşı. İtalya'nın sömürgecilik için Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp arkadaşlar saldırmasıyla başlıyor Trablusgarp Savaşı. Osmanlı arkadaşlar sıkıntılar içinde olduğu için ekonomik ve siyasi anlamda denizden ve karadan Trablusgarp'a direkt asker gönderemiyor. Buraya ne yapacak? Denizden ve karadan asker gönderemediği için gönüllü arkadaşlar genç subayları gönderiyor. gönderiyor. İşte bu Trablusgarp'a gönüllü giden subaylardan biri arkadaşlar, askerlerden biri Mustafa Kemal Atatürk'tür. Enver Paşa da var, yani elliye yakın subay gönderilmiştir ama özellikle Mustafa Kemal'i bileceğiz. Hemen şu yorumu da yapmak lazım. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'na gönüllü bir şekilde gidiyorsa bu onun vatansever olduğunu arkadaşlar ortaya koyar. Bunları yapmak lazım. E, yorumları devam edelim. Dedik? Sıkıntılar içinde olan Osmanlı Trablusgarp'a asker gönderemedi. Gönüllü subayları gönderdi. İşte bu gönüllü subaylardan biri arkadaşlar kimdir? Mustafa Kemal'dir. Özellikle arkadaşlar Mustafa Kemal Trablusgarp'a gittikten sonra Bingazi, Derne ve Tobruk'ta, Derne ve Tobruk'ta arkadaşlar bu üç bölgede e, Trablusgarp halkını örgütleyip arkadaşlar dağınık haldeki birlikleri birleştirerek e, İtalyanlara karşı büyük başarılar elde etmiştir. Bunu da bilelim. Yani Mustafa Kemal'in <clears throat> Trablusgarp'ta başarı sağladığı yerler Bingazi, Derne ve Tobruk arkadaşlar. Özellikle halk örgütlü ve dağınık haldeki birlikleri birleştirerek büyük başarılar elde etmiştir. Ancak arkadaşlar e, Osmanlı'da e, Balkan Savaşları başlayınca e, Osmanlı e, barış isteyip bölgeden çekilmek zorunda kalacak. Ve Mustafa Kemal'in buradaki başarılardan dolayı da binbaşılara, binbaşılığa terfi ettiğini bilelim. Yani Mustafa Kemal arkadaşlar Trablusgarp Savaşı'nda ne yapmıştır? Rütbe atlayarak binbaşılığa yükselmiştir, terfi etmiştir. İşte Osmanlı özellikle Balkan Savaşları başlayınca arkadaşlar baş, barış istemek zorunda kalıyor. Ve bin dokuz yüz on iki yılında Osmanlı ile İtalya arasında arkadaşlar Uşi Antlaşması yapılacak. Yani demek ki Trablusgarp Savaşı hangi anlaşmayla bitmiştir? Uşi Antlaşması'yla bitmiştir. Buna dikkat ediyoruz. İşte bu bin dokuz yüz on iki yılında İtalya ile Osmanlı arasında yapılan Uşi Antlaşması'na göre Osmanlı Trablusgarp'ı İtalya'ya bırakılıyor. E, Trablusgarp'ın İtalya'ya bırakılmasıyla Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı da elden çıkmış oluyor. Buna dikkat edeceğiz. Tamam. Hem Trablusgarp Savaşı sonrası yapılan anlaşmanın Uşi Antlaşması olduğunu bilelim. Hem de Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp'ın İtalya'ya bırakılmasıyla Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağını, toprağını arkadaşlar kaybettiğini bilelim. Yine arkadaşlar başka bir şey. Şimdi on iki ada.
Ege ve Akdeniz'deki. E, savaş öncesi bu adalar e, Osmanlı'nın e, Trablusgarp Savaşı sırasında İtalya bu on iki adayı işgal ediyor. Uşi Antlaşması'nda karar şu, diyorlar ki Balkan Savaşları bitene kadar e, on iki ada geçici olarak İtalya'ya bırakılsın. E, Balkan Savaşları bittikten sonra Osmanlı'ya geri verilecek diye bir karar alınıyor şurada arkadaşlar. Ancak e, Balkan Savaşları bittikten sonra İtalya o on iki adayı bir daha da Osmanlı'ya vermiyor arkadaşlar. Böylelikle on iki adayı da kaybetmiş olacağız. Yani Uşi Antlaşması maddelerinden biri de on iki adanın geçici olarak İtalya'ya bırakılması kararı. O zaman ne yaptık? Trablusgarp Savaşı'nı bitirdik. Kim arasında yapılıyor? Osmanlı İtalya arasında. İtalya'nın sömürgecilik arayışından dolayı Osmanlı asker gönderemediği için gönüllü subayları gönderiyor. Bunlardan biri Mustafa Kemal. Mustafa Kemal Trablusgarp halkını örgütlüyor. Bingazi, Derne ve Tobruk'ta başarılar elde ediyor. Bu başarısından dolayı da binbaşılar terfi ediyor. Osmanlı'da Balkan Savaşları başlayınca Uşi Antlaşması, yani barış isteyecek Osmanlı Uşi Antlaşması yapılıyor ve Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'ı bırakmak zorunda kalıyor dedik ve Trablusgarp Savaşı'nı bitirdik. Bir şey daha arkadaşlar, Trablusgarp Savaşı Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısıdır. Yani ilk savaştır. Bunu da dikkat edelim. Onu da burada söylemiş olduk. Dedik. Geldik arkadaşlar Balkan Savaşlarına. Şimdi kaç Balkan Savaşı var? İki tane Balkan Savaşı var. Birinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on iki on üçte, ikinci Savaş, ikinci Balkan Savaşı ise bin dokuz yüz on üç yılında yapılıyor. Şimdi öncelikle Balkan Savaşları'nın sebeplerine bakalım arkadaşlar. Bir de Balkan Savaşları'nın sebeplerinin başında ne geliyor? Fransız ihtilalinin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı. Özellikle milliyetçilik akımından etkilenen Balkan milletleri Osmanlı'yı bölgeden atmak için harekete geçecekler. Yine Rusların uygulamış olduğu Panslavizm politikası Balkanlardaki Slav milletlerini Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor. Aynı zamanda işte İtalya, İngiltere, Fransa gibi büyük devletlerin de kışkırtmalarıyla arkadaşlar Balkan devletleri Osmanlı'ya saldıracak. Yani Balkan devletlerinin savaşları neler o zaman? Savaşın sebepleri milliyetçilik akımı, Panslavizm ve büyük devletlerin kışkırtmaları Balkan Savaşları'nın başlamasının sebebidir arkadaşlar. Geldik Birinci Balkan Savaşı'na başlayalım. bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yılında. Dört devlet arkadaşlar. Aldım buraya. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ. Bu dört devlet birleşiyor. Osmanlı'ya saldırıyor bu sebeplerden dolayı. Ve yapılan savaş arkadaşlar Osmanlı kaybediyor. Yani Osmanlı yenilecek Birinci Balkan Savaşı'nda. Özellikle Osmanlı ordusunun içindeki siyasi bölünmüşlükten dolayı arkadaşlar Osmanlı savaşı kaybediyor. Yani şu dört Balkan devleti Osmanlı yeniyor. Daha sonra bin dokuz yüz on üç yılında arkadaşlar Londra Antlaşması yapılıyor. Yani Birinci Balkan Savaşı hangi anlaşmayla bitmiştir? Londra Antlaşması'yla bitmiştir. Londra Antlaşması'na göre e, Midye Enez hattı sınır kabul ediliyor. Osmanlı e, Midye Enez'in batısında kalan bölgelerin tamamını kaybediyor ki Edirne, Kırklareli dahil, yani Balkan topraklarını arkadaşlar Osmanlı tamamen kaybedecek Birinci Balkan Savaşı'nda. Yine bir şey daha. Birinci Balkan Savaşı sonrası arkadaşlar Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan ediyor. Arnavutluğa dikkat edin. Arnavutluk e, Osmanlı'dan ayrılan son Balkan devletidir arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı'dan ayrılarak bağımsız olmuştur. İşte bu Londra Antlaşması arkadaşlar Osmanlı'nın Balkanlardaki toprakları Balkan devletleri arasında arkadaşlar paylaşılıyor. Dedik ve Birinci Balkan Savaşı'nı bitirdik. O zaman kim?
Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ Osmanlı'ya karşı saldıracaklar, savaş kazanacaklar. Savaş sonrası Londra Antlaşması yapılıyor. Londra Antlaşması'na göre Osmanlı'nın Balkan toprakları kaybediliyor. Aynı zamanda Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılarak bağımsızlığını ilan etmiştir. Dedik, geçelim İkinci Balkan Savaşı'na. Burada arkadaşlar şimdi bin dokuz yüz on üç yılında İkinci Balkan Savaşı. Peki İkinci Balkan Savaşı'nın sebebi ne? Şu arkadaşlar. Şimdi Birinci Balkan Savaşı'nın sonrası Londra Antlaşması yapılıyor. Bu Londra Antlaşması'na göre Bulgaristan diğer Balkan devletlerinden daha fazla toprak elde ediyor. Bunun üzerine diğer Balkan devletleri birleşip Bulgaristan'a saldıracaklar. Yani İkinci Balkan Savaşı'nın sebebi ne? Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'ın diğerlerinden daha fazla toprak elde etmesi. Aldım buraya. E bak Londra Antlaşması'nda Bulgaristan'ın diğerlerinden daha fazla toprak alması üzerine şu üç devlet arkadaşlar başlangıçta Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan birleşip Bulgaristan'a saldıracaklar. Romanya'da arkadaşlar bu devletlerle birlikte Bulgaristan'a savaş ilan ediyor. Yani demek ki İkinci Balkan Savaşı'nda kim e, ittifak yapıyor? Sırbistan, Karadağ, Yunanistan ve Romanya e, birleşip kime saldıracaklar? Bulgaristan'a saldıracaklar. Bir şey daha. Birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp İkinci Balkan Savaşı'nda olan devletin de Romanya olduğunu şöyle çizerek gösteriyor. Tamam. Ee, Balkan devletleri birbirine düşünce arkadaşlar Osmanlı bu fırsattan yararlanmak istiyor ve Enver Paşa liderliğinde arkadaşlar Osmanlı savaşa dahil olacak. Birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiği Edirne ve Kırklareli'ni geri almayı başarıyor Osmanlı. İkinci Balkan Savaşı'nda az da olsa bir başarı var. Aslında Enver Paşa Edirne ve Kırklareli'ni aldıktan sonra daha da ileriye gitmek istiyor. Özellikle Birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiği toprakların tamamını almak istiyor. Ancak büyük devletler devreye girince Enver Paşa yani Osmanlı arkadaşlar daha fazla ilerleyemeyecek. Onu da aldım buraya, bakın dedik. Balkan devletleri birbirine düşünce bundan yararlanan Osmanlı Devleti Enver Paşa liderliğinde savaşa dahil olacak İkinci Balkan Savaşı'na ve Birinci Balkan Savaşı'nda kaybettiği Edirne ile Kırklareli'ni geri almayı başarıyor. Daha çok ilerlemek istiyor ancak büyük devletlerin arkadaşlar araya girmesiyle Enver Paşa daha fazla ilerleyemeyecek. Ve arkadaşlar İkinci Balkan Savaşı Bükreş Antlaşması ile bitmiştir. Aldım buraya, dikkat edeceğiz. Yani Birinci Balkan Savaşı Londra Antlaşması'yla, İkinci Balkan Savaşı ise Bükreş Antlaşması'yla bitiyor. Balkan devletlerinin kendi arasında yapmış olduğu bir antlaşmadır ki Osmanlı Bükreş'i imzalamayacak arkadaşlar. Osmanlı e, Balkan devletleriyle ayrı ayrı anlaşmalar yapacak. Yani Bükreş Antlaşması'nı Balkan devletleri imzalıyor. Osmanlı ise Balkanlardaki devletlerle ayrı ayrı özel anlaşmalar yapacak. İki tane İstanbul Antlaşması var Osmanlı yaptı. Bir tane de arkadaşlar Atina Antlaşması var. İstanbul Antlaşması'ndan biri Osmanlı ile Bulgaristan arasında yapılıyor. İşte bu İstanbul Antlaşması'na göre Kırklareli, Edirne ve Dimetoka Osmanlı'ya bırakılıyor. Meriç Nehri ise sınır sayılacak. Meriç, Meriç Nehri'nin doğusu Osmanlı'nın, batısı, batı ise, batısı ise Bulgaristan'ın şu anki sınırda zaten buna göre çizilmiş durumda. Atina Antlaşması ise arkadaşlar Osmanlı ile Yunanistan arasında yapılıyor. Aldım buraya. İşte bu Atina Antlaşması'na göre Yanya, Girit ve arkadaşlar Selanik kime bırakılmıştır? Yunanistan'a bırakılmıştır. Yani Atatürk'ün doğduğu Selanik şehrini biz İstanbul Antlaşması'yla kime bırakıyoruz? Yunanistan'a bırakmak zorunda kalıyoruz. Bir başka anlaşma Osmanlı yaptı arkadaşlar. İstanbul, ikinci diğer, diğer İstanbul Antlaşması. Osmanlı ile Sırbistan arasında yapılıyor. Tabi Osmanlı ile Sırbistan'ın sınırı, olma, sınır, sınırı olmadığı için arkadaşlar e, bunun içeriğinde ne var? Özellikle Sırbistan'da azınlık durumunda bulunan e, Türk ve Müslümanların hakları arkadaşlar garanti altına alınmıştır. Yapılan İstanbul Antlaşması dedik ve Balkan Savaşları'nı, ikinci Balkan Savaşı'nda bu şekilde toparlamış olduk. O zaman neye baktık? Hem Trablusgarp Savaşı'na baktık, hem birinci Balkan Savaşı'na baktık, hem ikinci Balkan Savaşı'na baktık. Şöyle bakalım ne var sırada arkadaşlar. Ona göre ilerlememize gidelim. Şimdi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı var. Birinci Dünya Savaşı'na e, şimdilik e, geçmeyelim. Yani Trablusgarp Savaşı ve Balkan Savaşları'yla bu videomuzu bitirelim. Birinci Dünya Savaşı'nı ayrı bir başlık altında işleyelim.